Sıkıştıralım. Evet sayın seyirciler. Şu sol taraf köşede görmüş olduğunuz turuncu olan dişi, sarı olansa arkasında olan erkek Japon balığı. Turuncu olanımız hamile. Şimdi sarı olan arkasından onu sıkıştırarak yumurtalarını döktürmeye çalışacak. Ben ilk defa böyle bir şeye tecrübe oluyorum. Tecrübe ediniyorum. Nasıl olur bilmiyorum. Az önce birkaç bıraktı zaten yumurta. Onları da fileyle topladım. Şimdi formları araştırıp nasıl çiftleştirileceğine ya da o yumurtaların nasıl eşleştirileceğine bakmam lazım. Bir yumurta düşürme sahnesi belki sizin için yakalayabilirim dedim ama bilmiyorum. Belki döker dökmez. Artık çünkü bayağı döktü yani. Gerçi bu da hala sıkıştırmaya devam ediyor onu. Ama bekleyelim görelim bakalım hep beraber. Ben de ne olacağını çok merak ediyorum açıkçası. <clears throat> Kendi sürecine bıraktım. Yani hiçbir şey yapmadım ben bunların yumurtlaması. Bakın işte. Güzel güzel yumurtalar. Ama öbürleri de aç. Yamyam gibi oldukları için yani diğer Japonlar. Yumurtalar zaten aşağı düşene kadar hepsini yiyorlar. İşte gördüğünüz gibi. Yani ben <sighs> bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Belki şu fileye bilmiyorum nasıl eşleştiririz ama bir şeyler yapacağız artık. Sarı hala devam ediyor. Yani belki yüz iki yüz tane yumurta oldu burada. Haberim yok. İyi günler hepinize. Seyrettiğiniz için teşekkürler.